Selamlar sevgiler dostlar, ben Sarzavts. Öncelikle ilk videoma hoş geldiniz. Bu sıralar can sıkıntısından Steam'de az biraz dolaşırken kıyıda köşede kalmış basit oyunları gördüm. Maalesef ki bazı oyunlar cidden kötüydü ama dikkatimi çeken bir şey vardı. O da Steam başarımları. Aslında o kıyıda köşede kalmış Steam'in bile unuttuğu bu oyunların yüzde yüz başarımını almak ne kadar zorlar diye düşünmemek elde değildi. Çoğunun hikayesi yok, bazılarının ise bir anlamı bile yok. Ve bu oyunları gün yüzüne çıkartıp sizlerle birlikte bu oyunları yüzde yüz başarım yapmaktan zevk duyarım. Ve ilk oyunumuz Score a Goal, Physical Football. Tam olarak burada bir dipnot olarak şunları eklemek isterim. Sadece bu tarz basit oyunlarda kalmak istemem. Kanalımız büyüyüp daha yerlere geldikçe bu tarz basit oyunlardan daha çok hikaye tabanlı ve cidden sıkıntılı oyunlarında başarımlarını birlikte almak isterim. Videomuza geçmeden önce beğenip abone olmayı unutmayınız. Oyuna girer girmez başarım mı verdi bu? Bir dakika bir dakika. Ama neden bunun sesi bu kadar? Ha bu. Yani bu zaten oyunda bir tane başarım var. Bunda gir girmez mi verdi cidden? E bu biraz şey oldu. Kardeş sen bizim oyunu boş ver, oynama. Başarımını al. Yoluna bak gibi. E, garip. Ha burada dil seçenekleri de var. Fark iş. E başarımı aldım. Tamam, bir şey kalmadı da. Bari girelim bir oyuna bakalım ya. Ha. Ya kale bunları mı patlatıyor? Şimdi bu buradan düşse, bu buradan gitse girmez. Önce bunlar. Sonra da bu mu? Basitti. Umarım bir anda durmaz. Neyse ben başarımı aldım. Ben artık kaçayım. Oyun dondu. Yok donmamış lan. Ana menü donmuş. Seviye seçin desem.
Her neyse, güzel oyundu. Videodan sonra oyunu oynamaya az biraz devam ettim ve oyunu incelemeye vaktim oldu. Oyun öncelikle basit olsa da size nasıl oynayacağını veya ne yapacağınızı göstermiyor. İlerleyen bölümlerde tek karelere tıklaman gerekmiyorda. Eğer o kadar oynarsanız bu bölümde ne yapacağınızı şaşırabilirsiniz. Yani bu kadar basit bir oyuna bir nokta doksan dokuz dolar vermek mantıklı olur mu? Hayır. Parasını hak etmeyen ama eğlencesi bir yana dursun, kafa açmaya birebir bir oyun. Zorlayan ve ufak bir yere takılıp geçmesi gereken yerden geçmeyen topu güzel bir dille konuşmadan kendinizi alıkoyamazsınız. Orası ayrı bir konu. Ve bugünkü oyunumuz bu kadar. Geri bu oyunumuzu Steam'in tozlu bölgelerine göndermek isterim. Elveda Score a goal. Videomu beğenip abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.